Evet, balığımızı çektik, alıyoruz. Murat çaparıyla bayağı bir palamut avladı. Evet. 3. Olmadı, biraz karışmış.
Karıştı.
4 tane aldık.
Bunları çıkaralım şimdi, karıştırmadan gidelim.
Evet, şimdi çıkaralım bakalım.
Right.
Güzel hava Murat.
Ha? Evet evet. Palamutlar güzel.
Palamutlar güzel, av güzel. Çaparıya dizi dizi geliyorlar.
Evet, yağlı yağlı.
Yağlı yağlı bir de.
Benim gibi.
<laughs> Bayağı yemişler bunlar.
<laughs> Obez palamut. Evet.
Lezzetleri de bayağı iyidir. Evet.
Denize bırakıyorum bunu yavaş yavaş. Ha?
Şimdilik bırak. Karışmasın.
Daha çok karışmadan. Güzel ama maşallah.
Evet.
Deniz kokuyor, deniz.
Evet. Tebrikler.
Baksana.
Bakalım şöyle yakından.
Merhaba abi. <laughs>
Evet.
Bunlar bu sezonun mahsulü.
Evet.
<laughs> Zeytin gibi, incir gibi.
Aynen.
Gerçi zeytinin daha mahsulleri Ekim'de alınıyor da.
Evet.